Güzel tavuğum, güzel tavuğum, güzel tavuğum. Etini görüyorsunuz. Şimdi bunu güzelce arkadaşlar şu anda bıldırcın etini kızartıyoruz. Bıldırcın eti gördüğünüz gibi kızarttım. Bunları tavuklara veriyorum. Evet, şöyle bıldırcın etini görüyorsunuz. Şimdi bunu güzelce ayarlayıp şimdi tavuklara atacağım. Bakın hepsi hemen geliyor. Tavuklarımızı bıldırcın etiyle besliyoruz. Tavuklara her türlü imkan var. Gelin bakalım. Evet arkadaşlar, bugün bıldırcın ekmeğini tavuklarla paylaşmış olduk. Hayvanlarımıza oldukça özenle kendimizin yemediğimiz bıldırcınlarını hayvanlarımıza veriyoruz. Evet. Evet. Ağaçların etrafını açıyoruz şu anda. Hep ağaçların etrafını yabancı otlar sarmış. Tabii ele kazma aldığı görünce hemen bizim bir siyah tavuğumuz etrafa doluşuyor. Şimdi böyle bir yapıyoruz ki şuradaki çalışma gibi ağacın komple etrafını açıyoruz ve nihai olarak ağaç hava alanıyor, hava almış oluyor, havalanmış oluyor toprağa da. Daha verimli hale geliyor. Burada da aynı çalışmayı şu anda yapıyoruz. Etraf tabii ki bayağı bir yağmur yağmıştı, şey olmuştu. Bu çalışmalar meyve ağaçları için çok önemli. Bir de su döktüğünüzde havuz gibi yapmanız gerekiyor. Su döktüğünüzde etrafa değil, havuzun içinde kalsın su. Böylelikle daha rahat ağaç suyu çekecektir.
Şu tavuğumuz, güzel tavuğum, güzel tavuğum, güzel tavuğum. Güzel tavuğum. Elde kazma gördü mü zannediyor ki bana bir yiyecek var. Değil mi? Bu işler kıymetli. Bahçe işleri uğraşmadan, emek vermeden olmuyor arkadaşlar. Burada da benim kucağımda duruyormuş kızım. Aferin kızıma. Bu insanlara çok alıştı. Böyle kucağımızda duruyor sessizce. Şimdi ben bunu salsam bile hemen buraya doğru geleceksin değil mi? Hatta bakın salıyorum şimdi. Hadi kop. Salıyorum dedim. Gelmedi demek. Biraz daha sert al oraları. Kökünden direkt al. Şu bir de şimdi şu taraftakileri aldık mı? Bunun da en azından etrafını bir açmış olduk. Bu işlem tüm meyve ağaçlarına bu şekilde uygulanması gerekiyor. Özellikle yaz aylarında böyle yabani otlar bittiği zaman yabani otlarda mücadele bu şekilde yapılması gerekiyor. Ağaca da zarar vermeden ağacın toprağı da havalandırılması gerekiyor. Havalandırılması lazım. Tabii bunu da yaptıktan sonra ufak bir gübre varsa da gübreyle de ağacın üstüne atabilirsiniz. Şuradaki işlemi tam olarak sizinle de paylaşmış ve göstermiş olalım. Bir de dikkat edin, etraftaki ağaçların sadece yüzeysel olarak almayın. Burada yaptığı gibi dibinde kökleri görüyorsunuz. Köklere kadar temizlenmesi lazım. Yoksa yaptığınız çalışma 2 gün sonra tekrar bitkilerin orada çıktığını göreceksiniz. Muhakkak köklerine kadar yabani bitkilerin alınması lazım. Ondan sonra da yabani bitkiler toplanıp güzelce etraftan uzaklaştırılacak.
Evet, ağaca zarar vermeden görüyorsunuz. Ustamız gayet toprağı havalandırıyor ve arada tabii gördüğünüz gibi kökler çıkıyor. O kökleri de hızlı bir şekilde oradan alıyor. Yalnız dikkat etmeniz gereken önemli şey de ağaca kesinlikle bu işlemi yaparken zarar vermemeniz gerekiyor. Köklerine zarar vermemeniz gerekiyor. Yani şu şekilde gördüğünüzde ağacın etrafı güzel temizlenmiş, açılmış, toprağı da havalanmış oluyor. Şimdi elinizde varsa, bizim elimizde tavuk gübresi var, dışarıda güneşte kurutulmuş. Onlardan böyle koyarsak güzel olur. Ondan da hatta neyle var? Kürekle mi alacağız ha?
Reklam.
Kürekle alıp üstüne atıp güzel bir suyla da son dokunuşu yapıyoruz ve ağacımız mutlu bir şekilde aynı işlem bu şekilde böyle devam ediyor. Gidiyor. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederiz.